Musa, Mısır'da büyüdü ama sırları sadece o biliyordu. Firavunların yanında yetiştiği için gizli bilgilere sahipti. Hani şu çamurdan yaratılış hikayesi var ya, aslında Mısır tanrısı Khnum'a dayanıyor. Kur'an'da Nun'a andolsun diyor, dikkat ettiniz mi? Ve ölüyü diriltme hikayesi Mısır uygarlığının derinliklerinde gizli. Firavun bu kadim bilgilerle ben de ölüleri diriltirim diyebiliyor. Muhtemelen bunları Sümer tanrılarından öğrendi. Daha sonra Musa bu bilgileri kardeşi Harun'la paylaşıyor ve Harun cansız bir buzağıya can vermeyi başarıyor. Evet, böylece kadim bilgiler deşifre oluyor. Musa'nın mucizeleri aslında sıradan olaylardı. Kadim bilgilere ortak olup bunu halk ile paylaşınca mucize olarak algılandılar. Kızıldeniz'in yarılması, iri dolu yağışları, çekirge istilası. Bunların hepsi zamanla gerçekleşti ve Musa bunların zamanını biliyordu. Maya takvimi bile 2012'den sonra yeni bir döngünün başlangıcını işaret ediyor. Ve biliyor musunuz? Yeryüzündeki piramitler hepsi birbirine bağlı. Firavunlar bir döngü içinde kayboldu. Ama bu döngüyü sadece üst akıllar biliyor. Çağımızın Kleopatra'sı kim? İngiltere Kraliçesi. Onların her sözü kutsaldır. Bu ve buna benzer daha birçok sırrın peşine düşmek ister misiniz? Haydi aklınızı özgür bırakın ve çemberin dışına çıkın. İzlemiş olduğunuz bu kısa video bir özettir. Videonun tamamını izlemek ve daha fazlasını keşfetmek için profilimdeki YouTube kanalımı ziyaret edebilir ve bu kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz.